Merhabalar, ben Selin Karacehennem. Evlilik, e, ilişki e, ve de e, şahısların özellikle kendileriyle ilgili problemleri, dullar, şunlar, bunlar, her, her konuda size yardımcı olmak üzere buradayım. Suallerinizi bize gönderiyorsunuz. Biz de o sizin sorduğunuz sualleri konuşuyoruz sizinle. Bu da benim küçük köpeğim. Benim aşkım bu da. Görünüyor mu bilmiyorum ama. Ee, bir tane kitabım var. İşte hep gösteriyorum size. O kitabı ancak bizden ısmarlayarak alabiliyorsunuz. Çok güzel yerlerde bunların dağıtımını yapıp satıyor, sattırıyorduk. Ancak bana ihanet eden insanlar dolu olunca biz kendimiz yapıyoruz. Bununla ilgili bir hattımız var. Hem kitap almak hem e, benimle teke tek konuşmak istiyorsanız daha çok online yapıyorum ama hani tercih etmeyenlere aynı şehirdeysek orada da yani bir yerde karşılıklı görüşerek yapıyorum yardımlarımı. Ha, hiçbir şeyi hasbelkader kaderim buymuş diyerek bırakmayın. Kaderimizi değiştirebilir miyiz? Onu o kadar bilemem ama gayret edelim. Evvela ne istediğimizi bileceğiz çocuklar. Ben ne istiyorum? Ben ne tip insandan hoşlanıyorum? Benim hayattan beklentim ne? Ben neyi, benim hangi huylarım iyi, hangi huylarım kötü? Bunların hepsini bilirseniz evliliklerinizde ya da seçimlerinizde bu karşı tarafı seçerken şey olmazsınız, yanlış yapmazsınız. Ama bilgili olmanız lazım. Neyi isteyip neyi istemeyeceğinizi, hangi hareketinizin doğru olduğunu ancak insan dinlerse, okursa, bakarsa vesaire öyle öğrenir. Evet, şimdi ben ilk sorumu alayım. Daha zamanı geldikçe ben size elimden geldiği kadar her konuda tanıtacağım bir şeyleri.
İhanet eden bir erkeği nasıl anlarız?
İhanet eden erkek, bir kere şuna emin olun ki o evlilik bitmiyorsa bile bitme yolunda gidiyor demektir. Benim kabahatim yok. Ben dört dörtlük kadınım. Nereden biliyorsun? Dört dörtlük kadınsan senin kocan sana niye ihanet etsin? Sevmese bile ihanet etmiyor. Eğer evde mutluysa, mesutsa tabii ki severek evlenmenizi tavsiye edeceğim. Ben eskiden beri şey evliliklerine iyi bakardım. Hani aileden istiyorlar filan. Çünkü yanlış adam gelmiyor. Aileler işin içinde olunca hadise daha ciddileşiyor. Ancak onda da İlla yanınıza birini veriyorlar. Yalnız çıkmasın, ismi çıkmasın. Nasıl tanıyacak bunlar o orada İngilizce'de şaperon denilen bir şey. İlla yanınızda biri varken insan normal konuşamaz ki. Onun için onsuz olarak görerek, çıkarak, tanıyarak ve de en güzel taraflardan biri e, ten uyumu var mı yok mu? Ten uyumu olması şart. Ama ten uyumu nasıl anlayacağız Selin Hanım? Ben yatmıyorum, kalkmıyorum ki, el ele tutuşarak. El ele tutuştuğunuzda o elinizle, inanın bu el var ya, muhteşem bir hadise. Dokunduğun zaman aman elimi çekeyim, ay akrep gibi, bu laflar hep bana gelenlerin sözü. Ay terli, ay soğuk. Bunları dediniz mi ten uyumu yok demektir. Ama bunun tersine çok hoşunuza giderse, eli elinizin için, eliniz elinin içinde kay, kaybolacak kadar çekmesini istemezseniz o zaman ten uyumu var demektir. Evlilikte hiç kimse ten uyumunu hesaba katmaz ama mutlaka katmak gerek. Bu evlilik benim bir zamanlar evlilik sanatı dememin sebebi programlarımda bu. Sanat. İnce bir ipin üzerinde böyle gidiyorsunuz düşmeden. İki tane apayrı yerden gelmişsiniz. Sen başka birisin, o başka biri, aileler başka, yetiştiriliş tarzı başka, o başka, bu başka. Bunların arasında ikinizin de birbirinizle uyuşabileceğiniz noktayı bulup onu bütün bir ömür devam ettirebilmek, inanın ki muhteşem bir şey. Bu ancak bilgiyle, görgüyle, incelemeyle, telkinle ve de en önemlisi bütün varlığınızla temiz, yalan söylemeden severek olur. Sevmeden evlilikler, hele karşılıklı ev, sevmek çok önemli. Aşk çok güzel bir şey. Bunun sevgi olarak da devamı son derece güzel. Bunları buldunuz mu kaçırmayın. Yüzde yetmiş bir insanda aradığınızı buluyorsanız o sizin evleneceğiniz kişidir. Hani seksenini doksanını buluyorsanız o daha da iyi tabii de nerede o kadar uyum? Tam benim işte eşim falan diyemezsiniz. O eşler evlenince değişiyor, zamanla değişiyor. Esaslarda birlik olmanız lazım. Çok iyi esaslarda. Şimdi sen söylemiştin, bunun, bu durumda ihaneti nasıl kabul ediyor muyuz diyordun. Neydi? İhanetle ilgili. Niye ihanet ederiz mi?
Erkekler neden ihanet eder? Altında yatan sebepleri ne?
İşte sebepler evdeki düzen, harmoni, e, karşılama, sevgi, saygı, bakımlı olmak, daima dokunmak, Her zaman bir temas halinde olmak ve de artılarınızı, eksilerinizi, beklentilerinizi, yani komünikasyonu sakın unutmayacaksınız.
Nedir?
Ciddi, hakiki lazım. Evet, bugünlük bu kadar galiba ama e, ben biraz daha isteyeyim, konuşayım. Başka bir soru varsa onu da alalım.
Eşler arasında inatlaşmalar normal mi?
Hayır. Ben hep söylerim. İnatlaşmayın, köşeye sıkıştırmayın karşınızdakini. O zaman hiç istemediğiniz şeylerle karşı karşıya kalıyorsunuz. Yani bağırmak, çağırmak, inatlaşmak, ısrarla sürdürmek, ceza vermek, ay neler sayayım neler. Yani bunların hepsinin hiç olmazsa yüzde yetmişini yapabiliyorsanız iyi olarak o zaman evliliğiniz iyi yolda gider. Ama unutmayın ki ihanet, bağırmalar, çağırmalar, kızmalar, bunların hepsi hınç duymadan doğar. Hınç duymak da e, inatlaşmak, ısrar etmek, hep demin de söylediğim gibi köşeye sıkıştırmak yok kimseyi. Bir hayvancığı bile köşeye sıkıştırsan seni tırmalar ya da ısırır. İşte böyle yani. Evet.
Cinsel arzularımız arasında uyumsuzluk varsa bunu nasıl çözebiliriz?
İşte deminden beri, yani daha doğrusu daha evvelki şeylerimde çektiğimiz kulüp, kliplerde bunları çok inceledik. Uyumsuzluk varsa çok büyük bir tehlike var demektir evlilikte. Karşınızdakine zorla isteklerinizi yaptırırsanız o bir yerde ters teper. Ya da ısrar etseniz. Taraflardan biri karısını ya da kocasını arzuluyor, diğeri istemiyorsa. Bu istememek yüzünden geliniyor bana. Ya ihanetten ya beni reddediyor diye geliyor. Kimse de yediği dayaklar yüzünden yahut da e, bağırılmasından, çağrılmasından, küçük düşürülmesinden dolayı çoğunlukla gelmiyor. Ama dediğim gibi böyle reddedilmek, istenmemek, aylar geçse de dokunmamak, karşınızdakini yok farz etmek, ağzını açtığınız zaman yani iltifat yerine ona kusurlarını söylemek, bunların hepsi yanlış. Bunlardan yana ciddi olarak söylüyorum, kendinizi yetiştireceksiniz. Daha evlenmeden evvel sırf evleneyim diye bunların hepsine gözünü kapayarak dur ya hazır bulmuşum aman evleneyim. Hayır. Bakacaksınız ne kadar anlaşıyoruz. Nerede anlaşıyoruz? Ve de cinsellik evliliğin yüzde sekseni. İmkanı yok, başka türlü olmaz. O zaman kendinizi kandırırsınız. Birkaç sene sonra da hele çocuk olduktan sonra acı acı düşünürsünüz. Ben nerede yanlış yaptım? İşte yaptığınız yanlışlar belli. İlla ilk görüşte aşk diye bir şey beklemeyin. İnsan tanıdıkça da çok sever.
Daha doğrusu bir yere girdiğiniz zaman görünüşünüzle çıktığınız zaman içeride bıraktığınız zekanız, aklınız, konuşma tarzınız, edebiniz, şunla bununla çıkarsınız. Yani bunlar çok mühim. Ben evlendim, nasılsa bulacağımı buldum, tamam. Artık ben istediğim gibi davranırım. Ondan sonra ayrılmaya başlıyorsunuz. İnsanlar hemen ayrılmıyor. Bekliyor, dolduruyor, dolduruyor, dolduruyor. Ondan sonra bir tık daha söyledin mi ayrılacağım diyor. Siz de geliyorsunuz bana diyorsunuz ki ya bir şey söylemedim, bir şey yapmadım. Hemen ayrılmaya kalktı kardeşim. Ne zamandan beri evliysen, doldurmuşsan kadını ya da adamı, onun da bu kadar şeyse bir süre sonra oradan vazgeçiyor. Ağzına geleni söylemeye başlıyor. O oluyor, bu oluyor. Ama demeye çalıştığım, kendimizi düzelteceğiz. İlla hep iyi huylular mı, akıllılar mı, zekiler mi, güzeller mi evlenir? Çoğunlukla dışarı çıktığınızda bakın bakalım gelen geçen kocalara, kadınlara. Nerede yakışıklı adam, yanında sizin için çirkin diye düşünebileceğiniz her türlü sebebi haiz bir kadın görürsünüz. Size göre kısalık suçsa kısa görürsünüz. Ama o kadınların muhakkak ki sizde eksik olan bazı şeyleri vardır. Ben güzelim, herkes beni beğenecek. Hayır. Öyle olsaydı bütün güzellik kraliçeleri, şunlar bunlar hep evli olurdu. Hayır. Güzelim uzun boylu, ceylan gibi kadınlar hiç evli değiller. Bir koca bulamıyorlar. Halbuki biz ne diyoruz? Boylu, boslu, ince, şöyle olacak, böyle olacak. Al işte sana. Yok. Hepsi yalnız. Demek ki kendimizi pek çok konuda yetiştirmiş olacağız. Böyle bön bön bakmayacağız. Konularda bir şeyler geçtiği zaman ne o? Ah, o ne? Öyle bir şey mi var falan gibi şeyler sizi küçük düşürür ya da hiç bilmemeniz. Açın gözünüzü, etrafa bakın, kulağınızı açın, bütün şeyleri dinleyin. Mesela bir iş yaparken, işte saçınızı tararken, makyaj yaparken vesaire kulağınız size güzel bir şey öğretecek bir konuyu dinlesin. İlla bakmanız şart değil. Yani bir şeyler yaparken elinizle, ne bileyim örgü örerken şu bu, kulağınız açık. Arada bir bakarsınız ne diyor, tamam yine devam. Yani vaktinizi boşa geçirmeyin. Boş boş konuşmak, sonra akşam gelince bunları kocaya anlatmaya kalkıyorsunuz. O da diyor ki ay kafamı şişiriyorsun, ne kadar aptal aptal konuşmalar bunlar diye. Çocukların yanında bağırttırmayın kendinizi, örnek olun. Daha neler söylerim neler. Var mı başka sualin? Tamam, ben o zaman kendimden bir şeyler karıştırayım. Ee, size bahsediyorum zaten her şekilde. Yani Bir erkek bulacağım diye kendinizi harcamayın. Ya da birinden ayrılmışsınız, ondaki eksikliklerin artı olarak göründüğü bir başkasına ha bu tam istediğim diye gitmeyin. Belki bir süre sonra onun eksikliklerini göreceksiniz, dayanamayacaksınız. Ayrıca evlenir evlenmez çok rica ediyorum çocuk yapmayın. En az bir iki sene. Bir kere evliliği öğrenin, koca ya da eşlerin birbirini idare etmesini öğrenin. Bu işler bir okul gibidir. Bunları öğrenmeden sırf cinsel bir şey istek duyuyorsunuz ya da bıkmışsınız yalnızlıktan. Hadi aman evleneyim de nasıl şöyle olsun böyle olsun aman ötekiler de olmayı versin. O olmayı versin dediklerinizin hepsi bir süre sonra size gelecek. Ayrıca temiz mi, dağınık mı, ee, ne bileyim konuşmasını doğru biliyor mu, fingirdek mi? Bunları anlamak için çıkmanız lazım. Ya işte neyse bu boş ver filan dedin mi ömrün boyunca saçının başını yolarsın. Ben bunları görmüştüm ya da senden saklamıştır. Sen görmezsin tabii onu. Evlendikten sonra değişti Selin Hanım. E, sen iyi baksaydın görürdün. İşte bu kitabın buna yarıyor çocuklar. Yani bu kitap zaten çok satıyor. Bitmeden almanızı tavsiye ederim. Daha daha özel, daha teferruatlı sormanız, sormak istediğiniz şeyler olursa benim ben e, şey olarak, özel olarak da bakıyorum biliyorsunuz. Muayenehanem de var. E, ama daha çok herkes şeyle tercih ediyor. Gör, telefonda görerek konuşuyor. Oturduğunuz yerde ya da çok uzakta yaşıyorsanız gelmeden her türlü işinizi kuruyor. Yani şu kadar uzaklıkta şurada nasıl seyrediyorsanız telefonda da öyle seyrediyorsunuz. Avrupa'dan çok beni arayanlar olur. Yani Orta Avrupa, Almanya bilhassa başta olmak üzere, hatta Amerika çocuklar inanılmaz. Bu medeniyet ne kadar ilerlemiş. Allah'ın ta Kaliforniya'sından buraya arıyor ya. Nereden biliyorsun? Ben sizin YouTube'larınıza bakıyorum diyor. <laughs> Harika. <laughs> Çok çok sevgilerimle gününüz iyi geçsin. Kıymetini bilin. Elinize gelen şeyleri kaçırmamak için kendinizi yetiştirin. Ne deniyorsa ona işte artık beni ne yerine koyuyorsanız koyun. Abla, anne, <laughs> eğitmen, whatever. Çok çok öpücüklerimle size iyi günler diliyorum. Bugünlük de bu kadar. Beni takip edin.